Kuyumcular vatandaşları ayarı düşük ikinci basım çeyrek altın konusunda uyardı. Son dönemde ayarı düşük çeyrek altınların piyasada yayılmaya başladığını söyleyen kuyumcu Bayram Erdoğan, dışarıdan bakıldığında bu altınların normal altından aynı olduğunu belirtti.
Son e, özellikle birkaç aydır nereden geldiğini, nerede basıldığını bilmediğimiz, tam olarak tespit edemediğimiz e, sahte altın, yani darphanemizin, devletimizin dışında basılan çeyrek altınlar piyasada yayılmaya başladı efendim. Bu altınlar normal çeyrek altınla aynı büyüklüktedir, aynı ağırlıktadır ancak ayarı daha düşüktür. Ortalama piyasadaki altınlar için söylüyorum, iki yüz elli T L ile beş yüz T L arasında bu altınların kıymeti normal altınlardan daha düşüktür. E, ki zaten darphanenin dışında bu altınların basılması ve sürülmesi kanunen de yasaktır. Bu altınların basım yetkisi tamamen darphane ve e, damga matbaasının İstanbul'daki e, devletimizin basması gereken altınlardır. Kıymetli müşterilerimize, kıymetli dostlarımıza, vatandaşlarımıza bizim tavsiyelerimiz öncelikle çeyrek altın, büyük altın veya gremise satın almak için bir mücevher mağazasına, sarrafa, kuyumcuya gittiklerinde mümkün mertebe yıllarını o işe vermiş, o ilde güvenini ispatlamış, daha kurumsal, altyapısı daha sağlam olan mağazalardan alışveriş yapmalarını, hatta mümkünse çeyrek altın aldıklarında firmanın kendi kutusu, kurdelesinde isim yazması veya küçük etiketlerinin olması gibi ya da fişi faturası gibi yanında küçük bir not yazdırmak gibi belgeler yanlarına almalarında fayda olduğunu düşünüyoruz. Bu tür sahteciliklere de mahal vermemek adına bize gelen hasbelkader müşterimizin doğum gününde gelmiş ya da e, doğumuna, sünnetine, önüne gelmiş altınlardan tespit ettiklerimiz ürünleri derhal makas, metal makasıyla kesmek suretiyle imha ediyoruz efendim ve bunların tekrar piyasaya arz edilmesini engelliyoruz. Bu konuda halkımızın dikkatli olmalarını öneriyoruz.
Erdoğan bu altınların gerçek altından ayırt edilmesinin zor olduğunu ancak görüntüsündeki hatalardan ayırt edilebileceğini ifade etti.
Çeyrek altının normal darphanenin basılan altından sahte altının, ikinci basım altının ayrılması noktasında vatandaşlarımızın yapacağı açıkçası çok fazla bir şey yok. Yani bir kere orijinal darphane altınını diğer sahte basım altınla yan yana koyup dikkatlice bakması lazım ki basım hatalarını rahatlıkla görebilir. Çünkü ayarı düşük olduğu için ikinci basım altınların pres bastığında net bir şekilde Atatürk, Büst şeyini, figürünü ve diğer yazıları tam basamaz. Bu bir kanıt olabilir. Ayrıca ürünün sertliği de e, tabii bu da bizim gibi bir esnaf olması, el alışkanlığı lazım. Vatandaş onun sertliğini murakabe edemeyebilir. Ancak görüntüsünden ayırabilir. En temizi, en güzeli vatandaşlarımızın kurumsal, yıllarca bu işi yapmış, kendini ispatlamış kurumsal büyük mağazalardan almalarını tavsiye ediyoruz. Vatandaşımızın bunu kalibre etmesi şu aşamada çok güçtür efendim.